Fetih Hutbesi. Hazreti Peygamber Kabe'nin dışına çıktı, Kureyşliler Mescid-i Haram'ı doldurmuşlardı. Kendilerine ne yapılacağını merakla bekliyorlardı. Kabe'nin kapısından onlara şöyle seslendi. Allah'tan başka mabut yoktur. Yalnız O vardır. Onun eşi ve ortağı yoktur. O vaadini yerine getirmiş, Arap kabilelerini boyun eğdirmiş ve kuluna yardım etmiştir. Kabe hizmeti ve hacılara su dağıtma işi dışında bütün cahiliyet gelenek ve görenekleri, bütün mal ve kan davaları bugün ayaklarımın altında kalmıştır. Ey Kureyş topluluğu! Allah sizden cahiliyet gururunu, ecdat ile övünmeyi gidermiştir. Bütün bunlar Adem'den, Adem de topraktan yaratılmıştır buyurdu. Şu ayeti kerimeyi okudu. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Sizi tanışasınız diye milletlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında en üstün olanınız, takvası en yüksek olanınızdır. Allah sizin her halinizi çok iyi bilir ve gizli temayüllerinize de tamamıyla vakıftır. Peygamberimiz konuşmasını tamamladıktan sonra Mekkelilere manalı manalı baktı. Bunlardı bitmez tükenmez düşmanlıkla Müslümanlara yıllardır eziyet edenler. Bunlardı tevhid erlerine kılıç çekenler. Bunlardı Arapları toplayıp Müslümanlar üzerine sevk edenler, Medine'ye hücum edenler. Bunlardı Allah'ın nurunu söndürmek isteyenler, şirk ateşini körükleyenler. Sonra birden onlara, "Ey Kureyş, şimdi size ne yapmamı bekliyorsunuz?" diye sordu. Hep birazdan, "Hayır umarız, sen kerim bir kardeşsin, kerim bir kardeşin oğlusun" dediler. Başka bir şey diyemezlerdi. Çünkü ondan hiçbir zaman en küçük bir kötülük görmemişlerdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi ben de artık bugün size geçmişten dolayı ayıplama ve ceza yoktur diyorum. Haydi gidiniz, serbestsiniz buyurdu. Boşa çıkmamıştı Mekkelilerin umudu. Bu büyüklük karşısında sadece susulurdu. Kabe'de ezan. Öğle namazı vaktiydi. Hazreti Muhammed Bilal'e emretti. Kabe'de ilk ezanı okumak ne şerefti, ne şerefti. Ezan tevhidin şirke galebesini ilan edecekti. Tevhid hakimdi. Bilal Kabe'nin damına çıktı. Mekke'nin aydınlık afakına şöyle bir baktı. Hatıraları gözlerin önünde canlandı. Geçmişe daldı. Müşriklerin akıl almaz işkenceleri altında Ahad, Ahad diye inlediği günleri hatırladı.
Mekke'nin kumlarına soluk soluk gömdüğü ahad ikrarını ekber'e çevirmenin tam sırasıydı. En yüksek perdeden ve var gücüyle Allahu Ekber, Allahu Ekber diye Mekke dağlarını çınlattı. Bu tekbirler kıyamete kadar Mekke ufuklarında yankılanıp duracaktı. Ne bahtiyarlık, ne bahtiyarlıktı. Mekkeli müşriklerden birkaçı Bilal'in Kabe üzerinde ezan okuduğunu görünce şaşırdı kaldı. Söylenmeye başladı. Yazıklar olsun bize. Şu köleler kadar bile olamadık. Onlar nerelere ulaştı, biz ne halde kaldık? Bu dünyanın en büyük gafletine hayıflanmak, yanmaktı. İmandan nasibini alamayan herkes eninde sonunda böylesine hayıflanacak, böylesine pişman olacaktı. Bazıları da bir başka türlü yanmaktaydı. Söyledikleri ortadaydı. Ebu Cehil'in kızı Cüveyriye. Babam vaktiyle öldü de Bilal'in Kabe üzerinde bağırdığını görmedi diyordu. Attab bin Esid. Allah babam Esed'i vaktiyle öldürdü de şu şeyi işitmemek nimetini ikram etti diye söylenmekteydi. Haris bin Hişam ise vallahi onun hak peygamber olduğunu bilsem ona tabi olurum diye homurdanmaktaydı. Ebu Süfyan, vallahi ben bir şey söylemem. Şayet bir şey söylesem şu çakıllar bile dile gelerek hemen gidip ona haber veriyorlar dedi. Çok sürmedi, Hazreti Peygamber bu grubun yanına geldi. Ne söylediğinizi biliyorum buyurdu. Her birinin düşüncelerini kendilerine teker teker haber verdi. Bunun üzerine Haris ve Attab, sen gerçekten Allah'ın Resulüsün dediler ve oracıkta tevhidi ikrar ettiler. Şereflerin en büyüğüne erdiler, kendi kendilerini fethettiler. Beyat. Kabe'de ezan okunmuş ve öğle namazı kılınmıştı. Kabe artık asli hüviyetindeydi. Putlardan ve anlamsız resimlerden temizlenmişti. Şirk lekesi silinmişti. Mekkeliler serbestti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onları İslam'a, tevhide davet etti. Kabulün işareti ise beyattı. Hazreti Peygamber Mekkelileri ilk davet ettiği Safa tepesine çıktı. Yanında Hazreti Ömer de yer almaktaydı. Mekkeliler birer birer geldiler. İslam, itaat ve cihat üzerine Hazreti Peygamber'in mübarek ellerini tutmak suretiyle beyat ettiler. Söz verdiler. Erkekler önce beyat etmişlerdi, sıra kadınlara gelmişti. Kimse peygamberden üstün değildi. Kadınların beyatı sözle akdedilmekteydi. Elleri Hazreti Peygamber'in ellerine değmemekteydi. Zaten onun eli hiçbir namahrem eline asla değmemişti.
Onun sünnetini yaşamak ve yaşatmak iddiasında olanlar da bu konuya özel bir dikkat göstereceklerdi. Kimse kendisini Hazreti Peygamber'den daha temiz kalpli olarak göremezdi, gösteremezdi. Bu peygamberi davranışa ve gerçeğe ters düşen hiçbir tavır benimsenemezdi. Kimse nefsini boş yere tezkiye etmesindi. Hazreti Yusuf bile bir peygamberken ne demişti? Ben nefsimi tezkiye etmem. Gerçekten nefs kötülüğü çokça emreder. Kadınların beyatı hakkında Kur'an şu emri vermişti. Ey peygamber! İnanmış kadınlar sana gelip Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık etmemek, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleri ile ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek, iyi bir işte sana karşı gelmemek konularında sana beyat ederlerse onların beyatını al ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Bu ikrarı veren ve böylece beyat eden kadınlar arasında Mekke'nin ileri gelen hanımları da vardı. Bunlar arasında Ebu Süfyan'ın karısı Hind de bulunmaktaydı. Hazreti Peygamber amcası Hazreti Hamza'nın ciğerini çiğneyen Hind'i de bağışlamış, onun da beyatını almıştı. Hind bundan sonra nerede bir put görse kıracak, tevhide hizmet için yarışacaktı. Mekke fethi öncesinde öldürülmeleri ferman buyurulmuş olanlardan birçoğu da bağışlanmıştı. Hind de bunlardandı. Mekke'de İslam'ın hakimiyeti artık tamdı. Endişelerin en asili. Hazreti Peygamber fethin ikinci günü yine Safa tepesindeydi. Allah'a dua etmekteydi. Bu sırada Medineli Müslümanları bir endişe, endişelerin en asili sardı. Kendi aralarında şöyle konuşmaktalardı. Allah Resulüne içinde doğup büyüdüğü şehrin fethini nasip etti. Bundan sonra kendi memleketine mi yerleşir yoksa yine bizimle Medine'ye mi döner? Peygamberimiz duasını bitirdikten sonra Medineli Müslümanların yanına geldi, endişelerini yüzlerinden sezmişti. Onlara şöyle hitap etti. Ne konuşuyorsunuz? Endişeyi öğrendikten sonra şunları söyledi. Öyle bir şey yapmaktan Allah'a sığınırım. Hayatım hayatınızdır. Ölümüm de ölümünüzdür. İkinci Akabe beyatında canlarıyla birbirlerine Allah için bağlananlar böylece bu bağlılıklarını teyit etmişlerdi. Ensar'ın endişesi dindi. Allah'ın Resulü yine onlarla beraberdi. Mekke'de doğmuştu ama o artık Medineliydi.
Çevre temizliği. Kabe putlardan temizlenmişti ama evlerdeki ve Mekke'nin yakın çevresindeki putlar henüz yok edilmemişti. Tevhid şirke müsamaha edemezdi. Hazreti Peygamber münadiler aracılığı ile şunu ilan etti. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa evinde put bırakmasın, kırsın. Çağrıyı duyan evine koşuyor ve şimdiye kadar ilah diye tapındığı putlarını kırıyordu. Peygamberimiz çevredeki büyük putları devirmek için de askeri birlikler görevlendirdi. Menat putu deniz kenarında Müselleh mevkiindeydi. Sa'd bin Zeyd el-Eşheli bir grup mücahitle gitti, bu en eski putu yok etti. Uzza Mekke'ye bir konak mesafede Mahle'deydi. Halid bin Velid otuz askerle gitti, Uzza'yı devirdi. Yanbu civarındaki Suva putunu ortadan kaldırmakta Amr bin As'ın göreviydi. Gitti, onun da işini bitirdi. Suva'nın bakıcısı tevhide erdi. Şirke dayalı hayatın yerini şimdi tertemiz, tevhide bağlı bir İslami hayat alıyordu. Sonuç daima buydu. Tevhid galip, şirk mağluptu.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.